Arkadaşlar merhaba, Mehmet Burak Aykenar ben. Ee, bu videoda EFINIX F P G A firmasının e, Xyloni isimli e, aslında F P G A geliştirme kartını tanıtacağım. Neden böyle bir şey yapıyorum? E, bir tane ders videomun altına LinkedIn'de Kocaeli Üniversitesi'nden Anıl Çelebi Hoca bir yorum yazmıştı. Bu Xilinx Altera F P G A'li kartlar genelde çok pahalı. E, bir tane işte bu Efinix'in Xyloni board'unu önermişti. Ucuz bir F P G A kartı diye. E, hem bununla e, daha alım gücü e, çok yüksek olmayan kişiler de alabilir, öğrenciler de alabilir ve bunun üzerinde uygulama geliştirebilir diye. E, ben de merak ettim. E, kartı araştırdım e, ve satın aldım sonrasında. Ve bu kart üzerinde birkaç uygulamada yapmayı düşünüyorum. E, bu videoda da bu kartı, üzerinde bulunan F P G A'yı nasıl satın aldığımı, nereden satın alabileceğinizi bunlardan bahsedeceğim. E, ilk olarak Türkiye distribütörün, distribütöründen aldım ben. E-Component isimli bir e, siteden. Ecom e, bunun da distribütörü. Aslında DigiKey'de satılıyor. Birazdan fiyatlarını göstereceğim oradan. E, üç dört gün içerisinde kargoyla, ücretsiz kargoyla geldi eve. İçinden neler çıktı kutunun? Böyle unboxing videoları olur işte, millet ne bileyim telefon telefon yeni açarlar, başka şeyler. Ben F P G A kartı unboxing yapıyorum. Bir e, garanti belgesi ve işte İngilizce olarak işte şuradan gönderildi. Ondan sonra bir imzası var EFINIX firmasından birisinin. E, Certificate of Compliance gibi belgeler var. Garanti şeyleri. Sonra faturası var. Ecom'dan gelen bir fatura. Bir de şöyle bir kutu içerisinde arkasında da bir seri numarası yazıyor. Yani bu ne işe yarayacak tahminim henüz indirmedim ama sonuçta biz nasıl Xilinx F P G A'ler için Vivado e, E D A aracını kullanıyorsak e, bunda da bir tane bir e, yani F P G A gömeceğimiz bitstream'i oluşturacağımız bir sentezleyici ve e, işte place route ve bitstream oluşturucu bir programa ihtiyacımız var. Bu da Efinity, EFINIX için. E, bunu bir yıl olarak ücretsiz up, update'li bir şekilde e, bunu bu kartı kaydedip internetten indirebildiğimizi söylüyor. Şöyle e, kartı kutuyu açtığımız zaman içerisinden şöyle bir metal bir kutu çıkıyor. E, işte bir karınca bunların herhalde şeyi. E, Xyloni Development Board diye Efinix'in. Onu da şöyle açtığımız zaman e, bir tane çok küçük bir e, yaklaşık sekiz santim herhalde bir micro U S B, U S B tip A dönüştürücü bir kablo var. Ne işe yarayacak bu? E, bu F P G A kartımızı e, doğrudan JTAG arayüzünden, yani üstündeki F T D I çip var, birazdan bahsedeceğim. Bilgisayarıma doğrudan bağlamayı sağlayacak. Ekstra bir programlayıcıya ihtiyacım olmayacak. Bayağı küçük ama hani biraz dezavantajlı diyebilirim. Çünkü Bilgisayarınıza bağladığınızda e, mesela atıyorum şu an benim laptopum tam bir sehpanın üzerinde duruyor. E, havada asılı kalıyor gibi oluyor. Birazcık küçük. Ama zaten bu on liraya A yüz bir BİM'den de alabileceğiniz bir kablo zaten. İki tane şöyle header e, var. Bunları şimdi kart üzerinde göstereceğim. Lehimleyip General Purpose I O olarak, yani F P G A'nin I O bacakları olarak kullanabilirsiniz. Ee, sonra yine şöyle bir arı marı ve bu karıncalı bir şey var, yazılar. Additional Terms and Conditions, işte şöyle şöyle yapmayın, yutmayın falan diyor herhalde. Ee, kutu güzel. Sonra E S D koruyucu poşet içerisinde kartımız. Kartı zaten internette okuduğunuzda tanıtırken şey diye yazıyordu. Ee, hani bir thumb, yani baş parmak, e, büyüklüğünde bir kart diyordu. Şöyle çıkaralım. Gerçekten benim gördüğüm en küçük F P G A geliştirme kartı diyebilirim. Dolayısıyla ucuz. Şöyle bir kart. İşte arka tarafında, e, işte ne bileyim dirençler, kapasiteler var. E, bir tane micro S D slot var şurada. Micro S D bağlayabiliyorsunuz. Şunu ben yerleştirmiştim daha önce. E, bir, e, P mod konektör on ikilik. E, pardon. on dörtlük P mod konektör. E, bunu ne yapıyorsunuz? İşte P mod peripheral'lar var. E, Digilent'ın sitesindeydi galiba. Onlardan buna bağlayabilirsiniz. E, bunları tabi lehimlemek lazım. İşte şu P modu buraya lehimleyeceksiniz. E, birazcık tam girmiyor. Zorlamak gerekiyor. E, yani bir lehim platformuna ihtiyacınız var. Kendiniz de lehimleyebilirsiniz zaten. Veya üniversitede veya iş yerinizde lehimleyebilirsiniz. Atıyorum bunları da şöyle takarsanız şöyle bir küçük sistem on modül haline geliyor. Şu şekilde bunları da yukarıdan lehimleyip bir breadboard'a takabilirsiniz veya başka türlü takabilirsiniz. Ee, şöyle bakarsak üstünde micro U S B konektörü var ve bu zaten F T D I çipine doğru geliyor zaten doğrudan. Şimdi bu F T D I çip U S B JTAG entegresi. E, U S B U A R T olarak da kullanılıyor. Bunların şeması zaten, e, şey oluyor. E, ne diyorlar ona? Proprietary. Yani gizli oluyor. Şemada göstermezler. Mesela açın bir F P G A geliştirme kartının şemasını. E, bu kısmı gizlidir der. İşte Xilinx proprietary der veya başka bir şey der. E, bu aslında F T D I'nin bir çipi. E, şimdi kodunu hatırlamıyorum ama yani bu U S B protokolünde gelen, e, aslında datayı JTAG'e dönüştürüp F P G A ile haberleşiyor. Şöyle baktığımızda genelde işte mikro işlemciler veya F P G A'ler şemanın üzerindeki, e, En büyük çip olarak düşünürüz. Fakat burada en büyük çip F T D I'nin bu U S B, e, şey dönüştürücüsü, U A R T ve J T E C dönüştürücüsü. Şu sıfır nokta beş santime sıfır nokta beş, yani beş milimetreye beş milimetrelik olan şey ise bizim EFINIX, e, F P G A'yı. Gördüğüm en küçük F P G A diyebilirim. <laughs> Kartın üzerinde iki tane şurada buton var. dört tane user L E D'i var. Birazdan bahsedeceğim bu kartın özelliklerinden. Arkada dediğim gibi microSD slot var. İşte üstünde regülatör var. Klasik. Aa, beslemelerini sağlayan. Başka da bir şey yok. Zaten başka bir şey olması pek mümkün de değil. Kart bu şekilde. Şimdi birazcık kartın özelliklerinden bahsedelim. İlk olarak EFINIX firması bir F P G A geliştirici bir firma. Hem bunun E D A tool'unu, yani işte bu F P G A programını, R T L kodunu bitstream'e dönüştürücü yazılımı, e, geliştiren firma. Hem de, e, F P G A'nin tabi silikon olarak da geliştiren firma. yetmiş çalışan gözüküyor LinkedIn'de ve ben baktığımda iki bin on iki yılında kurulmuş gözüküyordu. Zaten küçük oyuncular bunlar. Hani birinci benim bildiğim pazarda Xilinx, sonra Intel geliyor, Altera yani. Sonra Microchip, eski Microsemi ve Actel. Sonra da genelde Lattice gelir işte ve diğer F P G A firmaları. Bu da hani Efinix'te böyle belki low power dediğimiz düşük güç segmentini hani hedefliyor olabilir. E, bu şekilde bir firma yine Amerika menşeli. Amerika dışında bir tane Fransa'da bir aviyonik sistemler için F P G A geliştiren bir firma vardı. Bir de Çin'de Gowin var. Gowin de bayağı ucuz system on chipler ve F P G A'ler yapıyor. Belki bir de Gowin satın alıp onu da inceleyebiliriz. Efinix'in sayfasına girdiğimizde Xyloni Development Kit'in, e, işte üstünde ne var diyor. Şu T sekiz F sekiz bir C iki F P G A device var diyor. seksen bir bacaklı. yüz yirmi sekiz megabit, ha, yani tabii üstündeki entegrelerden bir tanesi de yüz yirmi sekiz megabit S P I NOR Flash Memory. E, bizim bitstream'i, bitstream konfigürasyon dosyasını bu flash'a yazabiliriz veya non-volatile başka veri saklamak için de, ne bileyim veri tabanı işlemleri için de kullanabiliriz. İşte bir U A R T interface'i var. Ee, kırk bir pinli bir user I O'su var. İşte şu gö-, az önce gösterdiğim şeylerden bunu sağlıyor. P modlardan ayrıca. on iki pin diyor. P mod compatible G P I O konektör diyor. Valla ben on dört görüyorum ama neyse. E, micro S D kart var. dört tane user L E D, iki tane push buton. Tabi kristal var. Bir de regülatörden bir sekiz, iki buçuk, üç üç herhalde bu G P I O'lara vereceği voltajı burada seçiyor. Bir sürü dokümantasyonu var. Open source GitHub'da şeyi var ve satın alma şeylerinden bahsetmiş.
Şimdi bu F P G A'yı ilk önce hani direkt Xyloni Development Board değil F P G A olarak baktığımızda, e, aslında DigiKey'deki fiyatı yedi buçuk dolar yaklaşık tek bir adet için. Bu da dediğim gibi gördüğüm en ucuz F P G A diyebilirim. Tabi daha ucuzları da olabilir ama bu benim gördüğüm şu ana kadar çok ucuz bir F P G A, neredeyse bir mikrokontroller parasında diyebiliriz. E, bu da tabi F P G A ile bir şeyler denemek isteyen, yani F P G A'ler çok pahalı, e, development boardları da çok pahalı. O açıdan güzel bir alternatif. E, tabi adedi arttırdığınız zaman fiyat da dramatik olarak biraz daha düşüyor. E, bu da blok diyagramı. Şöyle baktığımız zaman F P G A, işte burada, e, P-Mode compatible şey var. Sonra G P I O header'lar var. S D kartı, kristali. E, bu F T D I entegresiyle micro U S B üzerinden JTAG, U A R T, bir de S P I arayüzü varmış. Burada da NOR Flash ile haberleşiyor S P I arayüzüyle. E, bu şekilde bir blok diyagramı var. Gayet basit. Yine sitesine girerseniz Opal RISC beş Tutorial diye bir videosu var. İzlemedim henüz. İzleyip, e, bu kart üzerinde bir RISC beşli bir uygulama da yapmak istiyorum. Daha önce hiç yapmamıştım. Hani soft C P U olarak MicroBlaze kullanmıştım. E, burada RISC beş var. Deneyeceğim inşallah. Efinity'de bunun hani Xilinx'in Vivado'su veya Intel'in Quartus gibi, e, bunun yazılım, e, yazılımı yani software geliştirme ortamı. E, Xyloni'de Efinity bu tutorial'ı var. Bunu da izleyip nasıl kullanacağız? Zaten atla deve değil, işte bir senteze basacaksınız. Place route yapacaksınız. Generate bitstream diyeceksiniz. Bir de constraint dosyası oluşturuyorsunuz. Hemen hemen hepsinde aynı zaten. Çok da bir fark olmuyor genelde. GitHub'ında da sanırım bu RISC beşle bir uygulama için dosyalar var burada. Sonra bunları incelemeyi düşünüyorum. E, peki üzerindeki F P G A'nin kapasitesi nasıl yani? Zaten küçücük bir F P G A. Yani ne kadar üstünde, e, resource var diye bakarsak yedi bin üç yüz seksen dört logic element diyor. Yani bu sanırım dört input bunun lookup table'ları. dört inputlu lookup table bir nokta altı ile çarpıyordu diye hatırlıyorum veya, veya tam bir ile çarpıyordu. Yani yedi bin üç yüz seksen dört lookup table olabilir. Fakat datasheet'inde logic element olarak vermiş. Bunu programı Efinity indirdikten sonra daha net görürüz. Global clock pinleri var. Aa, işte yüz yirmi iki kilobit kadar bir içeride yine blok RAM var. beş kilobitlik yirmi dört tane demek ki column var şöyle. sekiz tane de çarpıcı var. Bu da güzel yani sekiz çok küçük bir sayı gibi gözüküyor ama birçok işi hızlandırabilir. Embedded çarpıcı olması. Peki nasıl satın alabiliriz? Yani DigiKey'in sitesine girdiğinizde otuz beş dolar gözüküyor bir tanesi. Ee, tabii ben DigiKey'den almadım. Yani Daha önce böyle bir teşebbüsüm de olmadı. Yani yurt dışından hani atıyorum bundan bir dört beş yıl önce AliExpress'ten bir şeyler alıyordum. Fakat sonrasında bu sanırım tüm Türkiye'de çok fazla alım olduğu için bu gümrükle ilgili şeylerin kotası bayağı düştü. Önceden atıyorum yüz dolardı. Sanırım en son otuz kırk dolar veya eurolara kadar düştü. Hani bilmiyorum, bunu aldığımda gümrüğe düşebilir mi? Duydum birkaç kişiden. Atıyorum elli dolarlık bir şey alıyor. Gümrükte kalıyor. Gidip gümrük vergisi ödemeniz gerekebiliyor. Hiç o şeylere girmek istemedim ben. Veya kargo ücreti ne kadar oluyor bilmiyorum. E-Component isimli bir site çıkıyor. Bunu yazdığınız zaman da burada da dört yüz yirmi yedi lira gözüküyor. Yani kırk üç yetmiş beş dolar artı K D V. Tabi burada da artı K D V var. Dolayısıyla otuz beş yerine kırk üç yetmiş beş dolarlık bir, e, fiyatı oluyor. Burada yedi on iş günü diyor ama dört günde falan geldi bana kargoyla. Bir sıkıntı gözükmüyor. Henüz daha güç verip bağlamadım. Sadece bu unbox şeyini çekmek istedim. E, buradan şimdilik bence beş yüz liranın altı bayağı uygun bir fiyat diyebilirim bir F P G A geliştirme kartı için. Buna benzer başka kartlar da vardır. Ben hani bunu bir tavsiye üzerine Anıl Hoca'nın, e, almış oldum. E, İnşallah bundan sonra da, e, birkaç videoda bu boardla ilgili hani hobi amaçlı uğraşarak çekmeyi planlıyorum. E, en büyük hedefim de aslında bunun üzerinde bir RISC beş işlemci, soft C P U oluşturup onunla uygulamalar geliştirmek. E, bu kartı tavsiye ediyor muyum? Henüz tavsiye etmiyorum çünkü kullanmadım. E, kullandıktan sonra belki tavsiye edebilirim. Yine eğer F P G A'ye başlamayı düşünenler için hemen bir board almalı mıyım sorusu. Hayır, almak zorunda değilsiniz. İnternetten Xilinx, Altera, Microchip gibi firmaların ücretsiz olarak, e, F P G A geliştirme yazılımlarını, softwarelerini indirebilirsiniz. Ücretsiz bunlar. E, ve bunlar üzerine geliştirme yapıp sonra tasarımlarınızı, e, sentezleyip sonuçlarını görebilirsiniz. Bitstream bile öğretebilirsiniz. Lisansa ihtiyacınız yok. Sonra test bench kodu yazıp, e, simülasyon yapabilirsiniz. Kodunuz doğru çalışıyor mu diye. Dolayısıyla ilk etapta hani hemen bir para verip board almanıza gerek yok. E, o açıdan onu da tekrar etmiş olayım. E, bu şekilde EFINIX Xyloni Board. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.